Videoyu kapat. Bilmiyorum, artık çok sıra var.
Bu kadar insan video çek. Biz Türk'üz, alın bizi demek.
Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Haliç'teyiz. Haliç'ten Beyoğlu'na geçiyoruz. Beyoğlu'nda Dijital Deneyim ve Nikola Tesla müzelerini ziyaret edeceğiz. Güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Ne zamandır gitmek istediğim iki müzeydi. Haliç'in görüntüsünü gösteriyorum. Harika, muazzam bir görüntü. Bugün yanımda kız kardeşim Hatice var.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Benim arkadaşlar.
Olsun, her şeyi yeneceğiz. Evet arkadaşlar, müzemizin önüne geldik. Yanımda öğrenci kimlik kartım var. Öğrenci indirimli bilet alacağız. Hemen müzemiz girişine. Ee, küçük bir alan diye tahmin ediyorum. Çok büyük olacağını zannetmiyorum ama ne kadar derinlikte olur bilmiyorum. Ne kadar farklı odaları olur. Şu anda bir girip bakıyoruz bakalım. Bir öğrenci elli lira. Biletimizi alalım ve geçiyoruz. Buraya dönmüş.
Şey burası.
<laughs> Oturdun mu? Arkadaşlar Hatice oturdu. Bu arada e, gerçekten dengede durmak çok zor. Simülasyonlar o kadar güçlü ki bir de bir anda hızlı geçişlerde insan dengesini kaybediyor. Hani anlamıyorsun. Hani o kadar zor oluyor ki anlamak. Gerçekten bir anda bir de hızlı geçişleri var. Gerçekten çok güzel. Yani elli lira verip gerçekten gelebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi diyebilirim. Hatice şu an bu pozisyonda. Köpek balığı var arkadaşlar. Ya bu şekilde farklı farklı simülasyonlar olursa short short şey yapıp size de izleteceğim.
Şu an köpek balığının ağzında mıyız? Arkadaşlar şimdi şöyle bir yere geldik. Burada çizimlerimiz var. Ben otobüs seçtim. Ee, bu çizimleri boyadıktan sonra şurada boya kalemlerimiz var. Daha sonrasında şu içeriye koyuyoruz ve karşıya yansımış olacak. <laughs> Şimdi onu deniyoruz.
Was thinking that we could be something for real. Now am I wrong? Am I wrong?
Şu anda koyduk. Gözüküyor mu? Hatice bu arada hala boyamaya devam ediyor. Bu şekilde. İşte burada. İşte burada. Hatice. Hatice bak. Benim otobüsüm. Aa, çok tatlı gözüküyor. Şimdi Hatice'nin otobüsündeyiz. Hop oradan geliyor, gördünüz mü? Evet. Çok güzel bir deneyim arkadaşlar. Gelin.
Sırf uçağı görmek için geleceğim.
Şimdi uçak boyuyor. Uçağa bakacağız şimdi. İkisini bir karede yakalayalım. Evet. Bakın. Arkadaşlar bir de şöyle dijitalde oynadığınız bir oyun var. Yani bu şekilde oynuyorsunuz. Yerebatan sarnıcını bulmaya çalışıyoruz. Girdiğimiz yer biraz böyle çok alkollü bir yer. Kız kardeşime şey diyorum, emin misin falan.
Adam, <laughs> adam ne dedi duydun mu?
Ne?
Yere batana gidiyoruz çek ya. <laughs>
Gerçek. E hadi biz de diyelim o zaman. Yerebatan'a gidiyoruz. Çek. Ben şöyle. Sultanahmet'teyiz arkadaşlar. Fatih'te.
Kars.
Ya buradan girsek ya. Nereden?
Sıra mı var? Sen bir sırada mı bekle? Galiba sıra var.
Hayır ya.
Kameramın da şarjı biraz az. Arkadaşlar çok ilginç tarzlar.
Şuraya bak. Allah'ım bunlar ne?
Evet. Şimdi öğrendik girişini ve hani az önce gördüğümüz kuyruk gerçekten onun kuyruğuymuş ve full yabancıydı arkadaşlar. Rehber bir abiye sordum nereden girebiliriz diye. Aşağıdan girin, Türk olduğunuzu söylerseniz siz daha önce alırlar dedi. Bilmiyorum. Ee, deneyeceğiz.
Aa, sıra burada, biz yanlış.
Ama bir soracağız işte.
Ama neyse evet. Abi al bizi.
Artık <laughs> abi abi bizi. Bilmiyorum artık çok sıra var.
O bu kadar insan bir geçiyor. Abi biz Türk'üz alın bizi demek ne demek ya?
Arkadaşlar.
Pardon Almanız diye alamıyoruz falan mı diyor adamlar?
Yani bilmiyorum, Türk olunca nasıl alacaklar ki çabuk, ben de onu anlamadım.
Ben de zannetmiyorum. Full turist bu arada. Ama biz grupta değiliz.
Ya hayır. Ee, videoyu kapat.
Sen buradan geçemem. Senin kartın yok mu? O zaman sen buradan geçemem. Seni ben içeri alamam. Sen buradan içeri geçemem.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Girdik. Evet. Umarım ışığı yeterli algılar. Ee, bu arada arkadaşlar buralarda paralar var. Madeni paralar. Şurada parlıyor. Bakın mesela. Muhtemelen gelen yabancılar hani biliyorsunuz belki yurt dışında hani sulara böyle dilek dileyip atıyorlar ya, bunu da öyle bir şey düşündüler ya da o niyetle atmışlar. O şekilde ma- orada madeni paraların da olduğunu görüyoruz.
Sen de
Aa, ışık değiştirdiler. Aa Hatice bak.
elli kuruş liralar da var.
elli kuruş da var, bir lira da var. Hepsi euro değilmiş arkadaşlar. Su seviyesini görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Size nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Gerçekten hani su deposu olduğu için biraz şey açıkçası nemli bir havası var ve ayrıyeten çok da temiz kokmuyor. Yani böyle deniz kenarına giderseniz o yosunlu biraz ım, pis bir koku alırsınız ya azıcık böyle. Yani biraz öyle bir havası var. Ama bence yine de görülmeye değer. Zaten hani koku için hani öyle girilmeyecek bir koku da değil bu arada da. Hani ama böyle hani mis gibi ya da hiç koku yok demeyeyim. En azından o suyun kokusu var. Ya bilmiyorum, belki bu sular yani çok uzun zamandır var arıtmada vesaire. Da paralar atıldığı için su da zaten çok temiz değil. Yani bu şekilde buradan da bir görüntüsünü alalım.
Editlemem zor oluyor. Öyle mi çektiler? Yok hayır.
Evet, şarjım da azalmışken size kapanış yapalım dedik. En son Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Bir içimiz rahatladı. Gördük mü? Gördük. Kız kardeşim şey diyor. Al Yerebatan Sarnıcı gördün mü? Gördüm. Evet gördüm dedim. Başım göğerdi. O hesap. Başımız göğerdi mi? Evet erdi. Mutlu muyuz? Mutluyuz. Şimdi Sirkeci Garı'na geçiyoruz. Oradan şey yapıyoruz. Teyzeme geçeceğiz. Şöyle sizleri bir İstanbul sokaklarını gösterip veda edelim.
Bu sürekli on bir dakika biz yürümüyor muyuz acaba?
<laughs> Gideriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma beğeni atıp yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Ee, ablalarınızla gezmeye çıktık.